Boğaziçi Üniversitesi Anadolu Hisarı'nda yeni kampüsünü kuruyor. Merkez kampüse on beş dakikalık mesafede olan yeni kampüs, merkezi konumu, sosyal imkanları ve boğazın kenarında doğal güzelliğiyle göz dolduruyor. yetmiş sekiz bin beş yüz seksen beş metrekare alana yayılan Anadolu Hisarı Kampüsü, Yabancı Diller Yüksekokulu bünyesinde İngilizce hazırlık öğrencisine ev sahipliği yapacak. yetmiş sekiz modern derslik, gelişmiş bilgisayar laboratuvarları, geniş konferans salonu ve amfiler, her dal için spor alanları, kütüphane, yemekhane, aile sağlığı merkezi, rehberlik ve psikolojik danışma merkezi, mescit ve pek çok sosyal ve kültürel etkinlik alanları. İstanbul'un en merkezi semtlerinden birinde olan yeni Anadolu Hisarı kampüsüne ulaşım kolaylığı. Güney Kampüs Anadolu Hisarı Kandilli Kampüsü hattında yirmi dört saatlik mekik servisiyle ulaşım. Güney Kampüs'ten finiküler hattıyla Aşiyan İskelesi'ne, Aşiyan İskelesi'nden deniz yoluyla Anadolu Hisarı Kampüsü'ne ulaşım. Anadolu Hisarı Kampüsü'ne İ E T T otobüs hatlarıyla ulaşım. İngilizce hazırlığın yeni adresi Boğaziçi Üniversitesi Anadolu Hisarı Kampüsü. Yarından sonrası için Boğaziçi Üniversitesi.